Bir araştırmacı fotosentezin nelere bağlı olduğunu araştırmak için özdeş saksı bitkileri, fanuslar ve fareler ile aşağıdaki düzenekleri kuruyor. Düzeneklere fareler için yeterince yiyecek koyuyor. Bu deney düzenekleri ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. Işığın varlığının fotosenteze etkisini araştırmak için 1 ve 2. düzenekler kullanılmalıdır. Burada 1. ve 2. düzenekleri incelediğimizde diğer tüm etmenlerin aynı olduğunu söylememiz gerekir. Fakat ışığın olup olmamasının farklılaşması gerektiğini söyleyebiliriz. Ancak o zaman birinci ifademiz doğru olacaktır. Sıcaklık etmenlerimiz aynı. Yeterince su verilmiş iki düzenekte de. Birinde karanlık ortam, diğerinde ışık var ve ikisinde de birer fare var. Ve bu durumda birinci ifademizi doğru kabul edebiliriz. Işığın varlığıyla fotosentez durumu araştırılabilir. 2. Suyun fotosenteze etkisini araştırmak için 2 ve 3. düzenekler kullanılmalıdır. Birinci düzenekte suyun olduğu ya da diğer düzenekte suyun olmadığı durumunu inceleyerek diğer etmenlerin de aynı olduğunu kabul etmemiz gerekir. 2 ve 3'e baktığımızda sıcaklık değerlerimizin aynı olduğu, birinde yeterince su, diğerinde susuz ortam olduğu, ikisinde aynı ışın verildiği ve ikisinde de birer fare olduğunu söyleyebiliriz. Ve birinde su, diğerinde su olmayınca suyun fotosentezi etkisi araştırılmıştır. Doğrudur. 3. Sıcaklığın fotosentezi etkisini araştırmak için 2 ve 4. düzenekler kullanılmalıdır. 2 ve 4. düzeneklere baktığımızda sıcaklıklarımız farklıdır. Bu üçüncü ifade için uygundur. Fakat diğerlerinin aynı olması gerekir. İkisine de yeterince su kullanılmış. Birinde yeşil ışık, diğerinde mor ışık kullanılmış. Birinde fare var, diğerinde fare yok. Farenin olmamasıyla karbondioksit salınımının, yani ortama karbondioksit veriliş miktarının daha az olduğunu söyleyebiliriz. Burada farenin olmasıyla fotosentez gerçekleşecektir. Ve yeşil ışık ve mor ışığa baktığımızda ışık renkleri de fotosentez hızını etkileyecektir. Ve o nedenle de sıcaklık değerlerimin farklı olması da fotosentez hızını etkileyecektir. Bu da birçok etmen fotosentezi etkilediğinden dolayı ışığın rengini, sıcaklığın fotosentezi etkisini araştırmak için bu iki düzenek kullanılmamalıdır deriz. 4. Işığın renginin fotosenteze etkisini araştırmak için ise 3 ve 4 kullanılmalıdır demiş. 3. ve 4. düzenekleri incelediğimizde Birinde 30 derece, diğerinde 20 derece sıcaklık gözlenmekte. Sıcaklık değerlerimin farklı olmasından dolayı sadece birinde yeşil ışık ve mor ışık kullanılmasına rağmen, yani ışığın farklı olmasıyla fotosentez hızı araştırılacakken burada sıcaklık etmenlerim de fotosentezi etkileyecektir. Ve aynı zamanda yine sulu ve susuz ortam olması, farenin olup olmadığı bir durum olması hepsi fotosentezi etkileyecek etmenler olduğundan dolayı sadece ışık rengiyle fotosentezin burada etki olayını karşılaştıramam. Cevabımız A şıkkıdır.